Eşit çalışma koşulları istiyordum. Çalışıyordum. Emeğim sömürülüyordu. Eşit çalışma koşulları istiyordum. Beni yaktılar. Beni ve yüz yirmi dokuz kadın arkadaşımı bir fabrikaya kilitleyip yaktılar. Tek isteğimiz iyi bir yaşam koşulu, daha iyi çalışma koşullarıydı. Katillerimi tanıyorsunuz.
Bir çocuk annesi Mehtap Civelek. Boşanmak istediğim ve ayrı yaşadığım kocam tarafından kaçırılıp alıkonuldum. Ailemin savcı ve polisten beni bulmak için istediği sinyal takibi polis tarafından çok dizi izliyorsunuz diyerek reddedildi. Kocamın silahından çıkan kurşunlarla öldürüldüm. Öldükten sonra bile organlarımla dört kişiye hayat verdim. Katillerimi tanıyorsunuz.
Ben Kader Erten. on bir yaşında gelin oldum. on iki yaşında anne oldum. on dört yaşında intihar ettiğimi söylediler. Ben daha çocuktum. Beni katlettiler. Siz hepiniz katillerimi tanıyorsunuz.
Bir anayım. Suruç'ta, Ankara, tren garında, İstanbul'da, ben Ankara'da bir serviste, minibüsün içerisinde. Ah, evlatlarımızı vurdular, evlatlarımızı katlettiler. Ben bir anayım. Ben evladımla birlikte öldüm. Ama siz, sizler katilleri tanıyorsunuz.
Ben Münevver Karabulut. on sekiz yaşındaydım. Erkek arkadaşım tarafından başım ve diğer omuzlarım gövdemden ayrılarak öldürüldüm. Ben onu sevmiştim. Beni katlettiler. Beni öldürdüler. Katillerimi tanıyorsunuz. Ben Özgecan Aslan. Bir gün yine evime gitmek için minibüsü kullandım. Minibüs şoförü bana tecavüz etti. Karşı koymaya çalıştım. Önce beni dövdü. Sonra minibüs şoförünün arkadaşı bana tecavüz etti. Beni öldürdüler. Ellerimi kestiler.
Henüz yirmi iki yaşındaydım. Gençliğimi çaldılar, hayallerimi çaldılar benden. Siz, sizler, sizler, hepiniz katillerimi tanıyorsunuz.
Diyor Üçok. Bir çocuk annesi, Atatürkçü, aydın bir e, siyaset bilimciydim. Aynı zamanda ilahiyat e, profesörü. Fikirlerinde insanları aydınlatıyordum ve İslam'ın gerçek yüzünü gösteriyordum. İslam'ı terör örgütlerinin işine gelmedi düşüncelerim. Aydınlanma çağını başlatıyordum Türkiye'de. İşlerine gelmedi, beni bombayla öldürdüler evime gönderdikleri. Katillerimi tanıyorsunuz. Her gün öldürüyorlar onlar. O yobazlar her gün öldürüyorlar birilerini. Biliyorsunuz. Artık dur demenin zamanı geldi.
Bu direniş senin için ey halk! Bu çığlık senin için! Bir yol kavşağındasın. Fakat mutlaka değişecek kaderin. Bunu bekliyor şu ıslak çukurlarda yürüyen yoksul çocuklar. Bunu bekliyor göz pınarları kurutulmuş analar. Bunu bekliyor ılık ılık akan kan. Bunun için en gençlerimiz ölümle tanıştı. Kuşan kendini artık ey halk! Haykır acını, haykır acını, haykır acını! Geliriz, ezilir un geliriz, bir gider bin geliriz, bir yok etmek kurtuluş mu? Kadın, yaşam, özgürlük! Kadın, yaşam, özgürlük! Kadın, yaşam!
Ve demokrasi adına emeğin değerinin katlanması talebimle katledilen, taciz ve tecavüze maruz kalan kadınlarımız için hepinizi bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum.
Merhaba dünya kadınları. sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlarının cinsel, sınıfsal, ulusal baskı ve sömürüye karşı sesini yükselttiği bir mücadele günüdür. Kadın, yaşam, özgürlük! Kadın, yaşam, özgürlük! Kadın, yaşam, özgürlük! bin sekiz yüz elli yedi yılında New York'ta düşük ücretle insanlık dışı koşullarda çalıştırılmak zorunda bırakılan emekçi kadınlarımızın hayatı pahasına başlattıkları bu mücadelenin üzerinden yüzyıllar geçti. Peki ne değişti? Kadın yine baskı altında. Yine iş hayatında yerini istediği gibi almış değil. Sözlü ve fiziksel şiddet görüyor. Hala siyasette kendini tam anlamıyla temsil edemiyor.
Kadınız, anayız, alanlardayız.
Kadınız, anayız, alanlardayız. Kadınız, anayız, alanlardayız. Toplumsal cinsiyet eşitsizliğinin yaşandığı ülkemizde kadınlarımız şiddet görüyor, tecavüze uğruyor, töre ve namus uğruna öldürülüyorlar. Küçük yaşta seks kölesi olarak satılıyor. Çocuk yaşta evlendiriliyorlar. Bütün bunların failleri iyi hal indirimleriyle, şartlı tahliyelerle cezasız bırakılıyor. Kadının yalnız başına sokağa çıkması, mini etek giymesi, kahkaha atması, erkek arkadaşı ile gezmesi, cinsel saldırıya uğramasının haklı nedenleri olarak gösteriliyor. Hamile kadının sokakta dolaşması ayıplanıyor. Kadının bedeni denetim altına alınmaya çalışılıyor. Emeğimiz, bedenimiz, kimliğimiz bizimdir. Emeğimiz çalışma politikaları ile kadının emeği değersiz hale getiriliyor. Eve kapatılmaya, iş hayatından uzaklaştırılmaya çalışılıyor. Çalışan kadınlarımız ise örgütsüz, güvencesiz, ucuz iş gücü olarak çalıştırılıyor. Yönetimlerde söz sahibi olmasının, kariyer edinmesinin yolları kesiliyor. İktidar uyguladığı gerici politikalarla cinsiyetçi bir toplum inşa etmek istiyor. Bu toplumda kadına biçtiği rol eğitimsiz, sanatsız ve kültürden uzak, sosyal yaşamdan uzak, evde oturan, eşine börek açan, vatanı için çocuk doğuran anne rolüdür.
Biz kadınlar bu rolleri kabul etmiyoruz. Bedeninin sınırsız sömürüsü üzerinden bütünüyle erkeğe göre inşa edilmiş bu toplum, toplumsal düzeni reddediyoruz. Susma, haykır, yaşam haktır.